Sirkeli su içiyorum sabahları.
Önce saçla başlayalım. Saçımızı bir güzelleştirelim.
Bir güzelleştirelim.
Evet. Gerisi kolay. Yaşımız kaç efendim?
elli altı.
O zaman elli altıya dönüş yapacağız.
Niye şimdi fazla mı gösteriyor?
Tabii. Şimdi bu doğru olan. O zaman elli altı, elli, ellili yaşlara geri döneceğiz.
elli elli iki olsun, evet.
Öyle olacak. Çünkü şu an fazlayız. Bunu düşüreceğiz. Güzel bir çalışma yapacağız. Saçımızı seçtim biliyorsunuz büyük bir titizlikle. M K C tasarımı. Size olabilecek en doğal saçı seçtim. Göreceksiniz zaten birazdan. Bu lafla olmaz bu işler.
Gö Göbeği de verdik mi herhalde elliden aşağı ineriz o zaman.
O daha zor biliyor musunuz? Bu beş dakikada örnek veriyorum. O bir sene iki sene sürer.
üç ay, üç ay, dört ay en az.
Ama tabii detaylar var. Onları mutlaka uygulamanız gerekiyor. Evet, tam or- ortadan şöyle bir görüntü alalım. Ne kadar değiştiğini beyefendinin göreceğiz. Hadi bak. Her videoda anlattığım gibi size de anlatayım. Çok fazla açmıyoruz sınırı. Çok fazla açılan sınırlar her zaman sorun çıkartır. Onu söyleyelim. Normal dökülmüş bölge ve seyrek kalmış bölgenin sınırına kadar. Çok fazla açılmaması gerekiyor uyurken, rahatsız etmemesi, kaşıntı yapmaması bunlarla da alakalıdır. Evet. Hem uzak ve yakın. Evet, bakın. Şöyle de yapalım. Evet. Güzel kestik değil mi? Nasıl buldunuz beyefendiyi?
Bence çok iyi şu anda.
Evet. Peki. Aynı şekilde de kullanacak. Aynı kalitede. Evet. Aynıyı açalım da Rahmi Bey'i daha da heyecanlandırmayalım. Bak şimdi abi bak.
Paketleyici mi? Ana.
Bak.
Eyvah eyvah eyvah.
Bak abi.
Bu ben miyim?
Evet. Geriye yaslan abi. Evet, şöyle video çekiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Aynı ufak oğlu Ülvi. Tam damına oldu işte.
Nasıl efendim?
Çok güzel.
Var mı? Tarif ettiniz ya dedi. Beyefendi gibi dedi. Ee,
Ve ufak oğluyla aynı oldu şu anda.
evet. Allah düşüyordum. <laughs> Evet.
İşte belli olmuyor ama.
Evet, şurası tam da istediğim gibi böyle elime atıp fön, fön tarak istemiyorum yani.
Bu. Fazla dediğiniz gibi bakın tarak kullanmamanız avantaj değil.
E, yanlış anlamayın.
Yok sevmiyorum yani elimle daha güzel oluyor diye düşünüyorum.
Kullan, kullanma talimatında tarak kullanmamak diye bir şey yok. Sürekli ellenen beyaz saç karışımlılar çabuk bozulur. Biz size bunun detaylarını anlatacağız. İşimiz bitti şimdi.
Tamam.
Tamam mı? Bundan sonra siz kontrol... <laughs> Abi saç iki saat mi oldu? İki saattir kesiyoruz değil mi?
Evet.
Saçı bak bir anda değiştik. Ama kilo öyle kolay değil. Yani ben
Evet doğru. Aslında bu kilo değil, gö- şey mide var bende.
öyle mi?
Ben bir mide ameliyatı oldum, ona rağmen yine sıkıntı çekiyorum.
Olsun bak, en büyüğünü hallettin. Enerji verecek bir uygulama.
Tabii ben bu gazla giderim şimdi. Zayıflamaya.
Değil mi?
Tabii.
Vallahi doğru. Abi bu işin sırrı aç kalmak. Aç kalmayı başarabilen bir tane hoca var.
Yemeyeceğim ya.
Onu takip ediyorum ben. Yaklaşık bir aydır da dediklerinin yarısını yaptığım halde beş kilo verdim. Yani çok kilom yok ama adam diyor ki yirmili yaşlarda kilonuza dönerseniz diyor iyidir.
Sen çok iyisin ya. Oho nerede ben yirmili yaşlarda altmış yedi altmış sekiz kiloydum.
Ben de aynıydım.
Şimdi seksen sekiz kiloyum.
Evet. Aslında çok değil. Yani biz tamam yetmiş sekiz olsanız muhteşem olur.
seksenin altına düşsem düştüm bile. Dediğim gibi ameliyat olduğumda yetmiş sekize yetmiş dokuza düştüm. Ayakkabı bağlamak bile değişik oluyordu.
<laughs> Doğru, doğru. Evet efendim. Ee, güle güle kullanın. Ee, yeni halinizi.
Eline koluna sağlık.
İnşallah size güzellikler getirir.
İnşallah.
Bayağı da bu, bir sakal bıyık bile değiştirdi. Bayağı bir yaşattınız yani. Ee, ben de mutlu oldum böyle bir uygulamayı yapıp sizi memnun edebildiğim için.
Arkadan da görebilir miyim? Şurayı merak ediyorum.
Aa tamam, doğru.
O döngüyü merak ediyorum.
Doğru doğru. Doğru. Doğru, hemen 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 hemen. Hemen.
Evet. Tam istediğim gibi.
Bakın. Hemen.
Şurada biraz daha bir, birkaç gün sonra daha güzel olur burası değil mi?
Bakın. Bakın.
Kendi saçım biraz uzadığı zaman.
Çok az uzaması lazım efendim. Evet. O saçın doğal olması için, yani doğal olması için ben elimden geleni yaptım. Çünkü saçınız kısa. Bakın. Böyle.
Yani şurada mesafe dar benim de.
Yo, bu, bu kısalıkta da devam edebilirsiniz. Onu söyleyeyim.
Yok yok hani
Yani uzatmanıza gerek yok. Çünkü bu saçı uzattığınız zaman, kendi saçınızı uzattığınız zaman e, protez saçı buna göre kestik biz.
zaten ben yirmi beşinci gün tıraş oluyorum.
Anladım.
Saç tıraşı.
Kendi saçınızı bu boyda tıraş ettirebilirsiniz.
Tamam.
Uzatmanıza gerek yok. Uyumu gayet güzel. Ben de hep başka yerlere tutuyormuşum gibi oluyor. Şöyle. Evet. Çok da ben beyaz yapmadım. Söyleyeyim, yüzde altmış beyaz.
Yok yok çok güzel.
Ee, bir de yüzde yetmiş vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
Onu e, şöyle şöyle bakın. Gördünüz mü efendim? Çünkü bazen ışıklar e, dalgalanma yapıyor kamerada. Bakın. Doğrusu bu.
Yorumlara dikkat edelim. Kalp kırmayalım. <laughs>
Meşhur olacak mıyız şimdi? Meşhur olacak mıyız? Hani sizin videolar var ya, atıyorsun böyle.
İnşallah. İnşallah. Evet, evet.
Millet izliyor, beğeniyor, yorum yapıyor. Ben de yaptım birkaç tanesini de.
Evet. Şimdi sıra sizde. Akşam inşallah paylaşacağım.
Tamam.
Teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Eline sağlık.
Videoya izin verdiniz. Allah razı olsun.
Emeğine sağlık.
Çok sağ olun efendim.
Siz de sağ olun.
Teşekkür ederim.